Zannediyorsunuz ki millet kendi kendine kuduruyor. Bu yazılarla kuduruyor millet.
Life goes on.
Life goes on.
Life goes on.
Life goes Life goes on. Life goes on.
Life goes on.
Selam canlarım benim, kanalınıza hoş geldiniz. Hepinizin iyi olduğunu ümit ediyorum. Türk bir fan arkadaşı ile iddiaya girmiş ve kart üyesi BM'ye Instagram'dan şu mesajı yazmış. Arkadaşımla iddiaya girdim ve mesajımı asla görmeyeceğini ve bana cevap vermeyeceğini söyledi. Eğer bana cevap verirsen arkadaşım bana McDonald's menüsü alacak. Lütfen mesajıma cevap ver ki bedava menü yiyebileyim, yazmış. Kart üyesi BM bu şanslı Türk Army'ye cevap vermiş ve siparişini büyütse iyi olur demiş ve hikayesinde Türk fan ile olan konuşmasını paylaşmış. BM sayesinde bu şanslı Türk fan iddiayı kazandı. Kart üyeleri gerçekten çok samimi, kim cevap vereceğini tahmin edebilirdi ki? Şanslı fanları tebrik ediyorum. Aynı şanstan sizin için de diliyorum. Kendinize iyi bakın canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.